Maç sırasında kalbi duran Danimarkalı futbolcu Eriksen'i hatırlarsanız işte onun mucize kurtuluşu tüm dünyanın gündeminde hala. Sahada yapılan ilk müdahale futbolcuyu hayata bağladı. Peki o sırada sağlık ekipleri ne yaptı? Hayat kurtaran ilk yardımın detayları neydi? Uzmanına sorduk.
İlk 1 ila 3 dakikada şayet müdahale edilirse kişinin yaşama şansı %50'ler ila %80'ler arasındadır.
Erken müdahale kalbi duran Danimarkalı futbolcu Christian Eriksen'in hayatını kurtardı. İlk yardım uzmanları doğru kalp masajı ve şok cihazının önemine vurgu yaptı.
Elimiz şöyle göğüs kafesinde, gözlerimiz de göğüs kafesinde bir solunum ibaresinin olup olmadığını gözlemliyoruz. Bu işlemi ne kadar yapıyoruz? Tam 10 saniye. Baktık ki solunum yok. Solunum yoksa kalp de çalışmıyordur. Hemen kardiyak basıya geçeceğiz. Ya göğsün tam orta noktası ya da iman tahtasının üst ve alt ucundan C tekniğiyle ve şu el ayasını yerleştiriyoruz. Ellerimizi kenetliyoruz. Dirsekler kıvrılmadan, bükülmeden, omuzlar dik ve sırt kaslarından, kalça kaslarından yardım alarak bu şekilde göğsü tam 3'te 1, 5-6 santim içeriye çökertecek şekilde 30 kalp masajı, 2 suni solunum şeklinde kardiyak basıya başlıyoruz.
Acil tıp uzmanı Temel Kılınçlı doğru kalp masajı ve suni solunum tekniğini anlattı.
Akciğerlerimi dolduruyorum havayla. Sonrasında ağızdan ağıza kocaman bir nefes veriyorum. Yani kurtarıcı soluk diyoruz. Soluk, soluk veriyorum ve bunu iki defa yapıyorum.
Danimarkalı futbolcunun kalbi şok cihazı sayesinde yeniden atmaya başladı. O anda çevrede bulunanların hastadan uzak durması gerekiyor.
Şimdi şoku vereceğiz ama şoku vermeden evvel hiç kimse hastaya dokunmayacak. Aksi halde elektrik akımına kapılmış olur. Herkes çekilsin diyoruz.
Uzmanlar doğru yapılmayan müdahalenin hayati risk taşıdığına dikkat çekti.
Bu haberle